Maalesef, maalesef satışlarımız şu anda çok düşük. Millet et almaya gücü yetmiyor. Ekonomik sıkıntılardır yani. Mesele odur. Başka mesele. Etin kilosunu biz 500 liraya satıyorduk. Şu anda 700 lira kilosu. Satışlarımız da ister istemez %50 düştü. Millet et alamıyor. Yani alım gücü düştü. Artık gelirimiz giderimizi karşılamıyor. Yani mesela ben geçen sene tavuğun kilosunu veriyordum 40 lira, 50 lira, bu sene oldu 100 lira kilosu. Yani fiyatlar dediğim gibi bayağı arttı. Vallahi onu ekonomik giderlerdir.
Belli olmuyor, bazen günde 5 gövde. Belli olmuyor yani, o değişiyor. Hani bazen aşağı düşmüş tabii, eskiye göre düşüyor artık. Yani insanların alım gücü düşüyor. Daha önce insanlar gelirdi bir gövde alırdı. Şimdi geliyor yarım gövde ve ayda geliyor bir but, bir kol. Değişiyor. Kişiden kişiye değişiyor. Tabii alım gücü düşmüş eskiye göre. Eski gibi mesela işler yoğun da olmuyor eskisi gibi o şekil. 600'ü kuzu, 550-600 arasıydı. Şimdi 700 işte kemikli.
Tavuk peki?
Tavuk da ne kadardı ya, 70 yanlış olmazsam 70 civarıydı. Şimdi olmuş 120. Bütün tavuk kilosu parçalan fiyatı değişiyor tabii. Besicilik azalıyor yavaş yavaş artık. Ondan dolayı oluyor. Besicilik yok. Köylerde kimse kalmıyor. Besleyen olmuyor o şekilde. Ondan dolayıdır bir. Yani gelir giderleri karşılıyordan ziyade gider çok olmuş mesela. Dediğiniz gibi kazanç da azalıyor. Eskiye göre dediğiniz gibi şey de kalmamış, iş de kalmamış o şekil. Yani karşılıyor dememizden ziyade yani nasıl söyleyeyim size? Yani fiyat yani vatandaşları hepsini etkiliyor. Zincirlemedir bu işler zaten. Örneğin bugün etin kilosu 700 değil de 400 olsaydı tavuk alan kişi gelir burada et alır tavuk yerine. Değişiyor tabii o şekil.